Merhaba sevgili Başak Burçları. Jüpiter balık geçişiyle karşınızdayız. Prime Akademi'de takipte kalın lütfen. Evet sevgili Başaklar, geldik Jüpiter balık transitine. Şimdi bu transit çok güzel bir transit. En çok size yarayacak transit. Başaklar çünkü çok çalıştınız, çok yoruldunuz. Artık güzel bir mutluluk istiyorsunuz hayatınızda. İşte o mutluluk artık gelip sizi buluyor. Ne zaman? 29 Aralık itibariyle Jüpiter Balık burcuna geçiyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar alanınızda olacak bu. Sizi gerçekten anlayan, tamamlayan, birlikte iyi bir ikili olacağınız artık birisi gelip sizi buluyor olabilir. Şimdi Jüpiter şöyle bir şey, büyük iyicil, büyük kısmetimiz, büyük şansımız. 7. eve de geldiği zaman 7. ev konuları işte en birincisi zaten evlilik. Hani evliliği düşünüyorsanız, uzun süredir bir ilişkiniz varsa bir evlilik gerçekleştirebilirsiniz. Eğer yalnızsanız yeni bir ilişki başlayabilir. Size çok şey katacak. Yani böyle hayallerimin aşkını ben buldum diyebileceğiniz zaman gerçekten Jüpiter balık geçişi zamanlarıdır. Özellikle Venüs'ünüz iyi etki alıyorsa, işte progres haritanızda belirli açılar varsa ben birçok başağın bu geçişte Nisan'a kadar olan süreçte evleneceğini düşünüyorum. Ya da olumlu gelişmeler, yani evlenmese bile gerçekten hayatının aşkını bulma potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Uzun süreli tabii ilişkiniz varsa bitirmek istiyorsanız Jüpiter burada dostça bir ayrılık getirebilir. Yani böyle kavgalı, gürültülü değil de güzel, dostane bir şekilde ayrılık getirebilir. Şimdi Jüpiter 7. evden geçtiğinde gerçekten evlilik göstergesidir. Ama şöyle bir şey. Şimdi Jüpiter de tabii bizim hak edişlerimizi veriyor. Satürn gibi işte onun da ödevleri var. Venüs gibi onun da ödevleri var. Ocak ayında zaten Venüs retro, Merkür retro olduğunda bu ilişki olaylarıyla alakalı geçmişten gelen meseleleri döküp onların hepsini bir temizleyip ondan sonra karara varma dönemi olacağı için özellikle Ocak ayı böyle hani ya bitiş ya başlangıç şeklinde çok net çalışabilir. Eğer çok güzel tohumlar ektiyseniz, yani Jüpiter işte önce iyilik ister, önce merhamet ister, önce dürüstlük ister, adalet ister. Bunların hepsini yerine getirdiyseniz şöyle bir çentik çentik atıp ben evet bunu da yaptım, ben evet bunu da yaptım. O zaman emin olun ki gerçekten bu Jüpiter size istediğinizi verecek. Ama bunları evet ben göz ardı ettim, çok da bunlarla uğraşmadım diyorsanız Jüpiter size hiçbir şey vermez. Kimseye vermez yani. Bir de böyle düşünün. O yüzden hani astrolojiyi suçlamadan önce hemen dönüp kendimize bakıyoruz. Biz ne yaptık, ne ettik? Sonuçta neyi hak ettik, ne geliyor bizim hayatımıza gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki pozisyon olarak, yerleşim olarak ne verecek size? İyi bir evlilik, iyi bir İş ilişkisi, ortaklık verecektir. Verme potansiyeli var, olasılığı var sevgili Başaklar. Tabii bu dönem işte ne yapabilir, daha sonrasında neler, neler yapabilir? İşte 2022'de tabii ikili işlerden de şans getirecek size. Bu dostluk anlamında da olabilir. Bir de Jüpiter şimdi o dönem eğer bir davanız varsa, hukuki bir konunuz varsa iyi bir avukat bulabilirsiniz. Çünkü Jüpiter 9. evin sahibi. Gerçekten hani bu dönem hayatınıza girecek böyle danışmanlar, avukatlar, bu tarz insanlar daha sonra dostunuz olabilir. Daha sonrasında çok farklı şekillerde hani hayatınızda kalıcı insanlar ve size çok destek verecek insanlar olabilir. O yüzden hani bu dönem karşınıza çıkacak insanlara da dikkat edin. Yani bu dönem hayatınıza kim katılırsa katılsın bir kere iyi bir insan olacak. Size daha sonrasında fayda sağlayan bir insan olacak. Yalnızsanız dediğim gibi karşınıza böyle farklı kültürlerden yabancı insanlar da çıkabilir. İlişkiniz, partneriniz size çok şey katabilir. Ya işte aynı kültürden değildik, hiç benden acayip bir insan, aslında ben nasıl bu ilişkiye başladım dersiniz ama birbirinize katacak şeyleriniz vardır. Ya da böyle çok uzaklarda olabilir partneriniz, böyle ayrı şehirlerde yürütmeniz gerekebilir ilişkinizi. Zaten 2011'den beri Neptün sizin karşıt burcunuzda. Yani Neptün zaten 7. evde. O nedenle böyle ilişkileri idealize etme, aslında ilişkilerde aldanma durumu da çok getirdi. Yani 2011'den beri şöyle bir ilişkilerinize bakın sevgili Başaklar. Ne yaşadıysanız yaşadınız ama Neptün'ün olduğu yeri biz net göremeyiz. Orada ne var ne yok böyle hep sis perdesinin arkasından görürüz. Onun yanına şimdi Jüpiter de geldiğinde olayı abartabilir. Yani siz bir insanı çok idealize edip ah tamam hayatımın aşkını buldum, en olmayacak insanı bile bu kıvama sokabilirsiniz. Özellikle Nisan'da bir açısı var bunun. Nisan'da gerçekten böyle hayatınıza girecek olan insanlara dikkat edin. Tabii şimdi çok şey haritalarda, derece olarak uygun haritalarda gerçekten hayatınızın aşkını da bulabilirsiniz. Yani böyle ilahi bir şekilde gelir sizin hayatınıza girer. Ama onun haricinde zaten siz o alanı görmüyorsunuz. Yani sizdeki sorun karşınızdaki insanı net göremiyorsunuz. Neptün oradan çıkana kadar bu böyle. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O nedenle hani böyle çok kusurlu bir insandır. Çok defoları vardır. Siz onu özellikle görem ki siz Başak çok detaycısınızdır, <laughs> analiz edersiniz, her şeyi bir yerli yerine koyarsınız. Ama görmediğiniz noktada bunu yapamazsınız sevgili Başaklar. Jüpiter de yanına geldiğinde bu olayı tabii ki büyütecek. Tabii ki sizi normal düşündürmeyecek. O yüzden bu alana da biraz dikkat ederseniz, böyle çok hassas, çok özverili davranmazsanız sizin için daha iyi olur sevgili Başaklar. Dediğim gibi yapacağı şeyler Jüpiter'in iyilikler bunlar, güzellikler bunlar. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ederim. Umarım size hayatınızın aşkını getirir sevgili Başaklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.